This September, I'm gonna go for
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Casino Lacasa YouTube kanalıma hoş geldiniz.
this language course because I was really small.
Vurgun var vurgun Casino Lacasa ile. Kemerlerinizi bağlayın.
I went on the second grade when my parents moved away from my countryside where I used to live next door, lived my Lithuanian granny.
Videoyu sonuna kadar izleyin. Videoya yorum ve beğeni yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugün dün çok güzel bir kar yakaladık. Canlı yayında kardeşlerimizle birlikte.
So, they were talking with my grandpa all the time in Lithuanian. And I remember I was a kid, I already understood everything they were saying. The thing was for me, I just couldn't speak.
Dedim ki şöyle büyük bir yatırım yapayım.
Of course, years passed by and you know how it is.
Böyle büyük bir oyun oynayayım. Bu videoda da şansım tutuyor Crazy'de.
And that kind of a things really quickly slips out of your mind if you never really been like learning it, you know?
Şu kasaya bir 100K yapalım. Rahat rahat sonra bir yayına geçelim. Kardeşlerimizle böyle bir yayın yapalım abi.
So, and still till this day, and I'm 25 today, all right?
Kardeşlerimizle bir yayın yapalım.
I'm 25 years old, and I still feel that's the thing I want to do.
Bak ilk elin günahı olmaz.
I finally want to learn Lithuanian because it's not like I'm having some kind of, I don't know, one point, some kind of a part inside of me, but it's like a half of me is Lithuanian.
İlk elin günahı olmaz. İlk eli böyle bir bahis alırım. Gerisi artık bizim şansımıza kalmış. Anna Maria bu. Aynen. Aynen. Anna Maria buradaymış.
So, of course, I want to do my best to actually learn this language.
Anna Maria beni hiçbir zaman üzmedin be gülüm.
It's not too hard.
Beni hiçbir zaman üzmedin be gülüm.
I believe so, as it's already here in the genetics somehow, it's going to be a bit easier for me <laughs> actually to do that.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı,
And guys, yay, woo, and we go again, baby. Another pachinko is here. Let's go.
en güzel duygularım. Ver, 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 ver paçinko ver.
Alrighty there. Good luck, ladies and gentlemen.
<laughs> Bu Anne Maria beni hiçbir zaman üzmedi.
You can teach me.
Bir aldım bahis üzülüyorum şu anda.
No, you can teach me maybe something at least.
Üzülmeye gerek yok. Buradan zaten bana 100x verecek.
Just too late. All right, guys, good luck to you. My very <laughs> thank you for the birthday wishes. Two doubles, guys.
Ya bundan sonra Crazy oynarken ya Pavel'de oynayacağım ya Anne Maria'da oynayacağım.
Let's try for the doubles. 35 right now is the highest multiplier, but if we're gonna get the double, guys, that's already gonna turn as a 70 X as the highest multi, and all of those multipliers down there as well gonna change their values.
Başkasında da oynamıyorum abi. Şu karı, şu karı bana hep veriyor abi. Hep veriyor. O oradan zaten 7x'e 5x'e düşmez. Düşmez düşmez hiç. Konuşmanın anlamı bile yok ya. Gideceği yer belli. Double. Double. Anne Maria beni üzmez çünkü.
All right, come on, doubles. Not just we need one. There are two. <laughs> Just give us one.
Üzmez üzmez. Bak bak hareketlere bak. Seviyorum seni Anne Maria.
Come on, come on, come on.
Double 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 double. Biliyorum ya. Biliyorum ya.
I mean, woo!
Anne Maria beni hiçbir zaman üzmedin güzelim benim.
It is a double.
Bir double daha güzelim.
<laughs> Guys, all right, so, yeah, as I said already, 70x right now is the highest multi. And look at that, you already are a huge winner.
Bir double daha güzelim. Anne Maria beni hiç üzmedin güzelim benim.
Why so, guys? Because we already increased this multiplier.
Bir double daha hayatım.
So it's already good.
Geç hemen sen hemen onun önüne geç hayatım benim. Hemen onun önüne geç.
Okay, so 70 here is the highest one.
Bir double daha istiyorum senden. Teşekkür ederim bebeğim.
Oh, I mean, <laughs> no, <laughs> that is it.
Bebeğim. Teşekkür ederim bebeğim benim. Teşekkür ederim. Hayatımın anlamı. Teşekkür ederim.
Ka-ching!
Teşekkür ederim güzelim benim.
<laughs> Congratulations, guys.
Teşekkür ederim.
The highest multi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Highest multi.
Hayatımın anlamı.
<gasps> 1,047 winners.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Anne Maria. Teşekkür ederim.
1,047 winners, I said.
Kalbim yaralı.
Congratulations.
En güzel duygularım.
I don't know, but I've been told. I don't know, but I've been told.
Anne Maria ya çok teşekkür ederim. Hayatımın anlamı benim.
Crazy time is best in world. Crazy time Is best in the world. Amazing. We're still alive, so stay alive, stay alive, stay alive.
Ya şu kızın şu enerjisi bize para kazandırıyor ya.
Oh, oh. Such a thinking and didn't get us another No, okay, 2 it is.
Tamam tamam olur. Olur bebeğim. Kalbim yaralı. Anne Maria bak bir tane daha istiyorum güzelim senden.
386 winners. Congratulations to you all. Well done.
Kasa 100K, 100K ben kaçarım abi.
Ladies and gentlemen, betting time once again.
Kasa 100K ben çıkarım.
<laughs> What do you work for the AC? What?
Gönlüm yaralı.
Good luck. <laughs> How much was a pachinko? The highest multiplier, 70x. <laughs> Good voice. Oh, no, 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 no.
<laughs> Hareketlere bak ya.
No, no, no. But <laughs> thank you.
Hareketlere bak ya.
Let's leave it.
Canım benim hareketlerine bak ya.
Do you can dance? What you mean?
Yakışır sana 2x.
Pachinko with the 2x. I can do this.
2x yakışır sana. Ama Crazy Time ondan da fazla yakışır.
That's a dance? <laughs> All right, guys. The next one.
Geçirme amına koyayım ya.
All right. Number 1.
Lan oğlum lan. Lan oğlum lan. Lan oğlum yapma lan.
Guys, by the way, just another 10 minutes.
Yapma lan.
Another 10 minutes for today with me.
Gönlüm yaralı.
Are you ready to kill them? Are you ready to make the best out of them?
Ver bebeğim.
I know you are. I know you are.
Bundan sonra ya bu kız varken oynayacağım ya da Pavel varken oynayacağım.
What a stupid question even.
Başka oyuncularda girmiyorum.
All right, let's go, guys.
Ne yayınlarımda ne yayınlarımda ne normal oynarken kesinlikle ve kesinlikle girmiyorum.
Betting time is over. And good luck to you all. Let's take a look. Do we have anything from the top, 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 top?
Ya Anne Maria'da gireceğim ya Pavel'de gireceğim abi. Benim şansım bu ikisiyle gülüyor.
Uh-huh. All right. Now, crazy time is passing by. What is going on? All right, guys, next win.
Ya ona bahisi senin alman lazım ama.
Great, great, great. That's a 10. And we know, and I know, I believe so, that we do love the 10 because we're having just a 4 segments with it, you know?
Alman lazım la kasa. Alman lazım. Alman lazım. Tekinoğlu. Sen Tekinoğlu'sun. Şuraya 10'dan para kaçırıyorsun yani.
So it's like this, almost like to get the bonus day itself.
Ama bir coin zamanında gelmemiş mi sizce?
Congratulations and a betting time.
Bence gelmiş.
Final ones for you guys.
Bence bir coin zamanı gelmiş.
Crazy time, please, before you leave. Oh, yeah, and day, it is really, really what I would love to see, what I would love to do.
Ama şu oyun düşük bakiyelerle oynanacak bir oyun değil. Bu oyunda adam gibi yükleyeceksin 5, 10 neyse 20.
So let's try. Don't forget you have to think about a crazy time, guys.
Oturacaksın bu oyunu oynayacaksın ki para kazanabilirsin.
Visualize it.
Tamam X'siz ver abi.
Wow, your name is long. You just can call me Anna. Hi there, Sheldor. Just Anna it is. And the next one, guys, is going to be a 2.
Yapma gülüm. Gönlüm yaralı.
468 winners. Congratulations.
En güzel duygularım.
There's WN. You got the highest win.
O şarkıyı dinledim.
Well done.
O şarkıyı dinledim.
All right, guys, final ones.
Sabahtır dinliyorum. Murat Göğebakan kalbim yaralı. Bitirdi beni ya. Bitirdi beni ya. Ver, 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 ver.
Profit. Wow, Kardashian.
Ver gülüm benim. Bak, bak, bak. 50K'ya düşürdün bizi, yapma.
That's something I'm happy to hear. Thank you so much for letting me know. That's all I want to do, guys.
Kabul.
I'm your cheerleader here.
Hem de büyük kabul.
I'm Charlie day for every number on this wheel, but I mean, whenever, and as long as you're happy and we're getting all this juiciness, what can be better?
Yavaşla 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 yavaş. Ha, bu kadar ondan bahis kaçırmam hiç normal değil.
What can be better? That's why I'm here. Ladies and gentlemen, look at that. This is a good looking 10.
Bu kadar ondan vermesi benim de bu kadar bu bahisleri bu kadar kaçırmam normal değil.
641 winners.
Şu an benim kasaya 150K yapmam lazımdı da müziğe takıldım ya, müziğe takıldım.
So well done. Yeah, moving on. So betting time is on again.
Tam 50.000 alt limitim zaten. 50.000'den aşağıya kesinlikle düşmem. Anne Maria, hastayım sana kız. Hastayım sana kız. Ver kız.
Betting time is over, guys.
Bu kızın Instagram'ını bilen şu YouTube'da yorum atsın abi.
Can you call me after game?
Bu kızın Instagram'ını bulana ödül var.
Nice one. 503 multiplier.
Bu kızın Instagram'ını bulun.
<laughs> Good luck, ladies and gentlemen. Oh, thank you for the compliments. You're so sweet, guys. For amazing players, also amazing hosts.
Ama güzelim, üzme beni.
What can I say? Number one is here. 350 winners.
Gönlüm yaralı.
Congratulations. Can you call me <laughs> after game? I know this is <laughs> this thing is overloaded.
Son elim.
<laughs> Oh, I just can't. This is like funny, funny.
Son elim kardeşler.
Oh,
Tam 50 binde çıkarım.
good luck. Sorry guys, I can't share any private information against our casino policy. Cash hunt on the top slot with the 4x multi. All right, passing by the 10, another 2.
Arkadaşlar kendinize çok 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 iyi bakın.
446 winners.
Ben videoyu burada sonlandırıyorum.
Can we see one crazy time?
Allah'a emanet olun.
<sighs> I really hope so. Let's see.